Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte boşaltım sistemini işleyeceğiz. Boşaltım sisteminin en önemli görevi hücrelerde metabolizma sonucu işte bazı atık maddeler oluşur. Bu atık maddelerin hücrelerden uzaklaştırılması gerekidir. Çünkü arkadaşlar bizim homeostazis dediğimiz iç dengenin sağlanabilmesi için bu atık maddelerin vücudumdan uzaklaştırılması gerekir. Şimdi atık maddeleri, şunlara örnek verebiliriz. Su, karbondioksit, işte azot yapıları. Bir de bunların azotlu atık kısmı var sınıflandırmalarda. Azotlu atıklara örnek olarak amonyak, üre, ürik asit örnek verilebilir. Bunlar arkadaşlar proteinlerin ve nükleik asitlerin metabolizması sonucu oluşan atık ürünlerdir. Şimdi canlılardaki metabolik atıkların bazıları hem kan yoluyla böbreklere taşınır. Şöyle, canlılardaki metabolik atıkların bazıları kan yoluyla böbreklere taşınır. Oradan süzülme işlemi gerçekleştikten sonra idrarla dışarı gönderilir. Bunun da en önemli hani sistemi boşaltım sistemidir. Şimdi fazla su azotlu atıkların yararsız ve gereğinden fazla olan maddelerin vücuttan uzaklaştırılmasını sağlar. Ee, şöyle sistemimle ilgili olarak boşaltım sistemim kanın hacminin ve basıncın düzenlenmesinde önemlidir. Önemli. Bir de vücudumun su ve tuz dengesinin korunması. Su ve tuz dengesinin korunması. <clears throat> Aynı zamanda böbreklerden hani kan süzülüyor dedik. O zaman kanın bir pH değeri vardı. yedi nokta dörttü. Ee, bunun sabit tutulması gerekiyor. O zaman biz boşaltım sistemimizin görevlerini bu şekilde e, sıralayabiliriz. O zaman kan hacmi ve basıncın düzenlenmesi, e, su ve tuz dengesinin korunması, kan pH'inin sabit tutulması arkadaşlar. Şimdi boşaltım sistemi şu şekilde gördüğünüz üzere e, hani <laughs> köyümüzden aldım bu görüntüleri. Daha e, net olsun çünkü çizemiyorum biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bizim boşaltım sistemimiz böbreklerimiz gördüğünüz gibi fasulye şeklinde. Ee, buradan dışarı doğru böbreklerimin hani bu iç kısımlarından aşağı doğru inen iki çift, daha doğrusu iki tane üreter. Ee, buna aynı zamanda idrar kanalı da diyoruz. Daha sonra bunların toplandığı, buraya yazmamış ama hepsinin toplanıp birleştiği ve belli bir hacme sahip olan e, mesane kısmı ve mesaneden de çıkacak arkadaşlar Dışarı doğru, yani dış idrar kanalı dediğimiz üretrayı oluşturacak yapılar arkadaşlar. Şimdi üreterle biraz bahsedelim üreterlerle ilgili. Şimdi her iki böbreğin ürettiği idrarı mesaneye taşır. İdrarı taşır. Şimdi çift ince kanaldır. Taşınmasını üreter damarında bulunan düz kasların kasılması yardımcı olur arkadaşlar. Yani düz kaslar kasılır ki üreterler çalışsın arkadaşlar. Şimdi e, buradan dedik ki böbreklerimden hani çıktı üreterler iki taneydi. Hop nerede toplandı? Mesane dediğim yapıda. Mesane oradaki gördüğünüz boşluk arkadaşlar. Şimdi mesane üreterlerin getirdiği idrarı dışarı atana kadar depolar. Şimdi kas ve zarlardan yapılmış bir yapıdır. Çünkü arkadaşlar idrar oraya biriktikçe hani şişme ya da idrarı dışarı attıktan sonra da hani büzülme özelliği göstersin. Bunun arkadaşlar kapasitesi üç yüz ile beş yüz santimetre küplük bir hacme sahiptir. Bu torbadır aynı zamanda yani. Esnek yapısından dolayı hacmi iki katına çıkabilir ama belli bir miktarda. Siz hani daha doğrusu hani insanlar idrarı biriktiriyor, biriktiriyor, biriktiriyor uzunca bir süre ihtiyacı gelmesine rağmen boşaltım yapmıyor. Şimdi bunun da kapasitesi bir yere kadar iki katına çıkartabilir. Ama arkadaşlar hani uyarı geldiği zaman zaten vücudum onu hissettiğinde bu boşaltım işleminin gerçekleşmesi gerekiyor. Daha sonra dışarı doğru dedik. Dış idrar kanalı olarak üretrayı söyledik. Şimdi idrar, idrarı mesaneden dışarı taşıyan kanallar. İdrarı mesaneden dışarı taşır. Şimdi mesane ile birleştiği yerde büzücü e, kaslar dediğim sfinkter, büzücü kaslar vardır. Bunlar idrarın boşaltılmasını denetleme işlevi görür. Yani arkadaşlar biz eğer çok fazla idrar tutma, kendimizi hani sıkma işlemi e, gösterirsek buradaki sfinkter büzücü kaslar aynı zamanda yukarıya doğru bağlantılı olan kısımlar ne yapacak? Zarar görecek. Bu yüzden arkadaşlar dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi biz böbreklerle devam edelim. Kendi notlarımdan da takip ediyorum ki eksik bir e, durum Anlatmayalım çünkü ben bunları zaten çekmiştim. Yine tekrarlıyorum arkadaşlar föyümüzden yararlanarak ama hani föyümüz birazcık üstün körü geçmiş. Ben bunu tekrar çekme, hani not alarak gitme daha iyi anlamanız açısından faydalı olabileceğini düşündüğüm için tekrar böyle bir şey yapıyorum. Şimdi arkadaşlar böbreklerimin yapısına bakalım. Böbreklerim benim fasulye benzeri bir yapı gösteriyor ve ortasında çukur bir kısım bulunuyor. Şimdi bu kısımdan böbreğe kan, sinir ve üreterler, üreter girecek. Çünkü iki taneydi. Üreter ne yaptı? Yani idrar kanalım buraya girecek. Şimdi böbreklerimin yüzeyi Bowman kapsülü dediğim bir kılıfla çevrilmiş ve bunun en dış kısmında kabuk, korteks dediğim yapı var. Şimdi burası çevrili dedik. İç kısmında da medulla yani öz bölgesi dediğim kısım var. Biz bunları nerede görmüştük? Hani orada bir üstünkörü bahsetmiştim. E, hormonları anlatırken yine o tekrar o hormonlara değineceğim. E, burada da yine tekrarlıyorum. Kabuk ve öz bölgesinden oluştu dedim. Şimdi buradan arkadaşlar oluştuktan sonra idrar oluşumunu sağlayan boşaltım kanalcıkları yer alıyor. Şuralarda idrar oluşumunu sağlayan boşaltım kanalcıkları yer alır. Şimdi tamam devam edelim. Bu bölgeler e, bu bölgeler hani böbrekten mesela atar damarlardan kan alır ve buradan da kan toplar damar ile uzaklaştırılır. Şimdi atar damarın girdiği şu küçük noktalar, hani çok şekilde büyüyor mu bilmiyorum ama böbrek atar damarı ve toplar damarı bu şekilde görünüyor. O zaman şöyle söyleyelim. Böbrek atar damarından kan alınıyor ve buradan da kan böbrek toplar damarı ile uzaklaştırılıyor. Şimdi gelelim bir diğer bölge olan, olan e, hani bunları açmaya. Öz bölgesi medulla. Şimdi burada arkadaşlar medulla kısmında böbrek piramitleri dediğim, yani piramit kanalları da diyorum. Koni şeklinde doku kitlerinden ya da kütlelerinden oluşuyor. Bunlar bir doku kütlesi oluşuyor ve sekiz ila on sekiz adet olmak üzere arkadaşlar. Şimdi bu kısım da tamam. Aşağı doğru iniyorum, havuzcuk. Şimdi bunun diğer adı pelvis. Şimdi böbreğin üreter ile birleştiği yerde ikisi değil mi aynı yapıda görünüyor. Huni arkadaşlar burada huniye benzeyen bir boşluk oluşturmuş. Buna biz havuzcuk, pelvis diyoruz. Çünkü burada havuzcukta idrar toplanır.
Şimdi idrarı topladım. Herhangi bir değişikliğe uğramadan kime vereceğim ben? Üreterle idrar kesesine taşınacak. Şimdi biz burada emilim, salınım, hani salgılama daha doğrusu bunlardan süzülmeden bahsetmiyoruz arkadaşlar. Şu an sadece hani iç yapıda nerede toplandı ve dışarı ne şekilde atılıyor bunlardan bahsediyoruz. İdrar kesesine tanıştı, taşındı. Şimdi böbrekler bir de küçük küçük alt birimlerden oluşacak arkadaşlar. Nefron adı verilen mikroskobik birimlerle e, ölçülebilir bunlar arkadaşlar. Bu birimler işte kan, üre ve dış, diğer atık birimlerin süzülmesini sağlayan yapılardır. Oradan devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar nefronların yapısı ve işlevine bakalım. Şimdi nefron bizim e, böbreğin idrar oluşumunu gerçekleştiren işlevsel birimidir ve bizim böbreklerimizde bir milyon kadar nefron var her böbrekte arkadaşlar. Bu sayı nefronlar kendini yenileyemediği için yaşlanma ile birlikte azalır. Ee, hani sayısı bu şekilde bir azalma gösteriyor ve bir nefron arkadaşlar böbrek cisimciği, buna aynı zamanda Malpighi diyoruz. Burayı yazamıyorum yapıştırdığım için. Malpighi. Bir de ince uzun bir nefron kanalcığından oluşur. Şimdi bir böbrek arkadaşlar, hani yapısını incelediğimiz zaman nefronlar var dedik. Şimdi burada böbrek cisimciği kandaki sıvıları süzen yapılardır ve biz burada şekil itibariyle görüyoruz. Bowman kapsülü, Bowman kapsülü ve glomerulus yapısından oluşuyor arkadaşlar. Şimdi buradan böbrek cisimciği meydana geliyor. Şimdi glomerulus dediğim kısım nedir? Kılcal damarlar yumağı. Buradan dışarı doğru kapattığı kısım ise Bowman kapsülü. Arkadaşlar bunu hani farklı bir kaynaktan aldım. Bunu hani yan olarak da gösterilir. Burada bir getirici damar var, götürücü damar var ve hani içeri girdiği zaman bunlar glomerulus kılcalları bir yumak oluşturuyor. Dış yüzeyde Bowman kapsülüyle kaplı. Şimdi Bowman kapsülü dediğim hani yarım ay şeklinde hani söyleyebiliriz ya da yarı küre şeklinde genişlemiş başlangıç bir kısmıdır arkadaşlar. Şimdi glomerulus'tan bahsedelim biraz. Glomerulus bizim kılcal damarlar yumağımız.
Şimdi burada bilmem gereken şey şu. İşte her Bowman kapsülüne getirici bir damar, değil mi? Böbrek atar damarından getirici bir atar damar, ince bir dal gelir. Getirici atar damar glomerulus yumağını oluşturan kılcallara ayrılır. Az önce de söyledim. Bu kılcalların birleşmesiyle meydana gelen de bir götürücü damar vardır arkadaşlar. Hani bu şekilde Bowman kapsülünden çıkacak bu yapı bu şekildedir. Yani bir getirici damar, bir de götürücü damar var. Bunlar atar damarlardır arkadaşlar. Şimdi devam edelim nefronlarımızla. Ee, şimdi Bowman kapsülünden ayrılan damar nefron kanalcığının etrafını çeviren bir başka kılcal damar ağını oluşturduğu için atar damar adını almıştır. Şimdi kanalcık etrafında daha sonra birleşerek kanı böbrekten dolaşım sistemine taşıyan böbrek toplar damarına bağlayacak arkadaşlar. Şimdi nefron kanalcığının Bowman kapsülünden sonraki kısmı e, proksimal e, tüp, işte Henle kulpu, distal tüp ya da bunlara tübül de diyor biliyoruz. Olmak üzere üç ana bölümden oluşacak arkadaşlar. Şimdi bunlardan bahsedelim. Bu gördüğümüz arkadaşlar bizim Bowman kapsülü glomerulus, glomerulus yapısıydı. Şimdi bir de bu <clears throat> süzülme emilime geçmeden önce ilk olarak bunların ne olduğunu bir kavrayalım arkadaşlar. Şöyle bir görüntüyü de kontrol ediyorum ara ara. Şimdi Bowman kapsülü dediğim yapı. Şimdi biz glomerulus'a dedik ki kılcal damarlar yumağıydı. Şimdi burada arkadaşlar ne yapacak? Ee, hani üç yapıya ayrılıyor dedik. Bowman kapsülünden hemen sonra, hani Bowman kapsülü bunun dışarısıydı. Buradan sonra başlayan yapı proksimal tüp. Şimdi proksimal tüp ya da tübül e, kıvrımlı olan bölümdür. İniyor aşağı doğru görüyorsunuz. Kıvrımlı olan bölümdür. Böbrek cisimciği ile birlikte böbreğin kabuk yani korteks bölgesinde yer alır. Şöyle yazalım o zaman. Proksimal tüp nerede yer alıyormuş? Böbrek cisimciği ile ile birlikte böbreğin böbrek, kısa yazayım şöyle, kabuk bölgesinde yer alır. Şimdi proksimal tüp dedik, çıktı. Peki devamında ne var? Henle kulpu dediğim kısım var. Şimdi Henle kulpunu görüyorsunuz. Aşağı doğru bir inen kol var. Ve bir de U dönüşü yaparak arkadaşlar çıkan kolu var. Bu şekilde gözlemleyebiliriz. Şimdi inen kol olarak böbreğin medulla öz bölgesine doğru uzanır. Henle kulpu diyelim.
O zaman inen kol böbreğin medulla öz bölgesine doğru ne yapacak? Uzanır. O zaman öz bölgem dediğim aşağı doğru olan kısım. E burada bir U dönüşü yapacak. O zaman U dönüşü yaptıktan sonra çıkan bir kol var. Böbreğin korteks kısmına yönelecek. O zaman çıkan kol böbreğin korteks yani kabuk bölgesine çıkacak. Bölgesine çıkar. Şimdi böbreğin korteks kısmına yöneldi. Yukarı doğru çıktı. Henle kulpu kortekste ikinci bir kıvrım olan distal tüpü ya da tübülü oluşturacak arkadaşlar. Şimdi bir de distal tüpe bakalım. Distal tüpü. Şimdi çok sayıda nefronun distal tüpleri ortak bir toplama kanalında birleşecek arkadaşlar. Buraya geldi. Toplama kanalında birleşecek. Toplama kanalları böbrek piramidi içinde uzanarak ne yapacak arkadaşlar? Taşıdıkları süzüntüyü havuzcuğa boşaltmaya hani götürecek. O zaman distal tüp burada ne yaptı? Toplama kanalıyla birleşti. Hop aşağı doğru indiği zaman yani havuzcuya bir boşaltım gerçekleştirecek arkadaşlar. O zaman distal tüpüyle ilgili şunu yazalım. Toplama kanalları ne yaptı? Distal tüpleri toplama kanalında birleşir. Birleşti. Toplama kanalları da ne yaptı? Toplama kanalları da nereye gitti? Ee, taşıdıkları süzüntüyü kime götürecek? Havuzcuğa, değil mi? Boşaltır. O zaman biriktirmeye orada götürüyor. Şimdi nefronlarda idrar oluşumu ile ilgili çok çok önemli olan genellikle hani soruların geldiği yer buralar. Bunu bir sonraki videoda anlatacağım arkadaşlar. Süzülme, geri emilim ve salgılamadan orada bahsedeceğim. Birazcık ara vermiş oluruz hem hem de hani ona göre not, aşağıdaki notlarımı çizelgede de ona göre hazırlarım ben. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.